Akademideyiz Yeni Nesil Bilim Olimpiyatları.
Sevgili öğrenciler merhaba. Sizlere öğrenci kayıt aşamasını anlatacağım. Öncelikle akademideyiz.com sayfamızı açıyoruz. Yukarıda kayıt ve giriş düğmelerimiz var. Kayıt düğmesini tıklıyoruz. Karşımıza gelen ekranda öğrenci seçeneğini tıklıyoruz. Evet, burada form bilgileri var. Bu form bilgilerini eksiksiz olarak dolduruyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, biz zaman kaybı olmasın diye şimdi doldurduk. Burada önemli noktalar doğum tarihi ve cep telefonu numaranız. Doğum tarihiniz final aşamasında önemli bir yer alıyor. Ayrıca cep telefonunuzda iletişim açısından veya sizi bilgilendirme açısından önemli olacak. İli seçiyoruz, ilçeyi seçiyoruz, okulumuzu seçiyorsunuz ve sınıfınızı seçiyorsunuz. Mail adresinizi ve şifre belirleyerek mesafeli satış sözleşmesi kutucuğunu tıklatıyoruz ve onayla dediğimizde işleminiz başarılı bir şekilde gerçekleşiyor. Şimdi karşımıza tekrar üye giriş ekranı gelecek. Burada yine TC kimlik numaranızı ve şifrenizi girerek giriş yapabilirsiniz. Evet, karşımıza öncelikle online sınav başvuru formu geldi. Şimdi ilk etapta biz sınav kaydı yapacağımız için sol taraftaki menüden sınav listesini seçiyoruz. Burada başvurabileceğimiz sınavlar geliyor karşımıza. Aşağıda hemen yeşil düğmeyle yarışmalara hemen başvur butonuna basıyoruz. Evet, işaretleyebileceğimiz kutucuklarımız var. Siz burada 3 tane seçebiliyorsunuz. 3 sınava seçme hakkınız var. 4. sınavı seçmeye çalışırsanız size bir uyarı gelecek. Bu da sizin sadece 3 tane sınava girme hakkınız olduğunu göstermekte. Evet, şimdi biraz daha aşağı iniyoruz başvurumuzu onaylamak için. Burada başvurulan sınav sayısını ve toplam tutarı gösteriyor size. Başvuru kaydını onayla dediğimizde karşımıza ödenecek tutar ve bir sipariş kodu geliyor. Bu sipariş kodunu şuradaki IBAN numarasına ne yapıyoruz? Ödenecek tutarı oraya yatırıyoruz. Açıklama kısmına da, ödeme yaparken açıklama kısmına da buradaki sipariş kodunu oraya yazıyoruz. Dekont ödeme yaptığınız dekont bize ulaştı ve merkez tarafından bu işlem onaylanacak. Bunu da nereden görebileceğiz? Merkez onayı kısmından görebileceğiz. Yine soldaki menüden. Şu anda bakın onay bekliyor diye ne gözüküyor? Yazı gözüküyor orada. Merkez onay verdiği zaman bu kırmızı buton yeşile dönecek ve onaylandı bilgisi verilecek. Evet, şimdi soldaki menümüzden açıklamaya devam edelim. Online prova menüsünü tıklatıyoruz. Burada geçmiş yılların sınavlarından oluşan provalar var. Yine kendinizi denemek isterseniz, olimpiyatlara hazırlık aşamasında kendinizi test etmek isterseniz buradan online provayı satın alabilirsiniz. Yine burada işaretleme yapıp herhangi bir kaç tane almak istiyorsanız burada sınır yok. İstediğiniz kadar ne yapabilirsiniz? Alabilirsiniz. İşlem aynı. Yine aşağıdan başvuru kaydını onayla diyorsunuz. Yine buradaki tutarı IBAN numarasına açıklamaya da sipariş kodunu yazarak ne yapıyorsunuz? Gönderiyorsunuz. Merkez yine bunu da onayladıktan sonra artık buradan online provaya başla dediğimizde size şu anda ekranda ödeme bekliyor yazıyor. Siz ödeyip tekrar bu ekranı açtığınızda sınava başla diyerek karşınıza gelecek. Sınav bittiğinde de yine sınavın üzerinde paket raporu diye görüntülenecek. Bununla alakalı bir kılavuz var. O da sistemimizde mevcut. Evet, yine soldaki menüden devam edelim. Burada sınav sonuçları bölümü var. Sınava girdiniz. Bütün sonuçlarınızı buradan ne yapabileceksiniz? Görebileceksiniz. Ayrıca belgelerim menüsü var. Burada da sizin daha önceden girmiş olduğunuz, geçen yıldan da olabilir bu. Geçen yıldan da girmiş olduğunuz sınavlarda kazanmış olduğunuz sertifikalar varsa buradan da onları ne yapabiliyorsunuz? İndirebiliyorsunuz. Evet, öğrenci panelimiz şimdilik bu kadar. 2026 sınavlarına başvuru yapmayı unutmayınız.